Bana yapılan moral gecesiyle <laughs> başlamak istedim. Videoyu ikinci kez yaptığım için moralim çok bozuk. Ama bunu size yansıtmak istemiyorum. Böyle bana annem, kardeşlerim, tüm mahalle şey yapmışlar, sürpriz yapmışlar. Pastayı da kuzenim yapmış. Şimdi onlar düşünsün kanki yazıyor. Gümbür gümbür geliyoruz çünkü. Bilmeyenleriniz vardı sesi neden kapatıyorsun Gizem diye. YouTube'da video ihlali olduğu için, müzikte telif hakkı olduğu için bu şekilde seslendirmek zorundayım. Başka müzik de ekleyemiyorum çünkü benim düzenleme yaptığım program o kadar çok gelişmiş değil. Onlara da ihlal veriyor durduk yere. Burada böyle <laughs> bayağı eğlendik yani gerçekten. Güldük, coştuk. Güzeldi. Ben onlara moral vermiş oldum birazcık.
Gelin gelin.
Nehir, nar ekşisini getirebilir misin lütfen? Nehir, ona söylemedim ben, sana söylemiştim.
Burada çilek pahalı mı? Bana çilek koymamışsınız. Çilek mi?
Ha, burada burada.
Aa, burada.
Hayır, ben burada yiyorum, sen de orada ye. Bak ben ne yiyorum? Sen de git ye.
Çok güzelmiş.
Bu da bir numara.
Yeni nar ekşisi istiyor musunuz?
Versene.
Ne?
Sokak yaprağı, Manisa. Kilosu 50 liraymış. Aynı rengi uygun mu sence? Yeşil yaprak.
Kim diyor da 50 lira?
Ne 50 lirası? 150 lira.
Anne sen arkasına bak.
100 dedi, biri 50 dedi.
Rabiş.
Bursa'dan.
Asil'in tabağını verebilecek misin ablam? Asel.
Bunu dene.
Koş tabağını al da gel. Masanın üstünde. İçerideki masanın üstünde.
Ben bile yiyorum.
Olur mu? Oraya bir tane 150 lira.
Sabah 15 tane acı yedim.
Hayır, yaprağı niye o kadar pahalı satıyorsun? Allah'ın verdiği yaprak.
Anne.
Bir de salamura değil bir şey değil.
Evet. Teşekkür ederim. Gidiyoruz. Ay boka sürdüm. Boka bulaştım. Ya of ya. Of. Boka bulaştım. Gidiyoruz. Bankalarda problem var. Hayır. Odaya gitmiyoruz. Salak mısınız? Doktor kim?
Olacak.
Avcun isim. Dur dur. Sıkılı kalsın.
Bence bulamadık. Ben kalkayım.
Sesini çıkarma.
Daha bir defa elledi.
Bismillahirrahmanirrahim. Keşke namazımı kılsaydım.
Gene almıyorum değil mi?
Çok acıdı.
Aç avcunu.
Ama bulduk.
İsim soy isim.
Gizem Pelit'ti galiba.
Şu an acil kaydı açmaya gerek yok. Biz görüşme için geldi zaten babam bize.
Keserim oradan.
Yok, kesmene gerek yok.
Kesme kesme. Emre de çıksın.
Ünlü olma diye.
Yok ya. Derin nefes al, tut nefesini.
Rahat ol, bu kadar. Tamam, yeter.
İnsan bir nefesini bırak der ya. Nefesimi tuttum.
Elinle burnunu kapatıyorsun. Bir kez normal nefes alıp üflüyorsun. Sonra alabildiğin kadar kuvvetli nefes alıp üfleyeceksin. Ben sana söyleyeceğim. Kapat burnunu, dişlerin arasına al. Kapat ağzına, boş kalmasın. Normal al nefes. Al, üfle. Şimdi kuvvetli al nefes. Çek, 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 üfle. Çok güzel. Daha kuvvetli al nefes, çek. Üfle. Bir kez daha alabildiğin kadar al nefes, çek, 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 üfle, üfle, üfle. Tamam, çıkartabilirsin ağzını.
Kaç oldu?
79 olmuş.
Tamam, güzel.
Kaç olması gerekiyor?
60'ın üzeri.
Güzel oldu. Şöyle yapabilirim.
Teşekkür ederiz. Çao çao hocam.
Kendinize iyi bakın.
Korkum biraz da olsun geçti gibi. Çok dua ediyorum. Allah yardımcım olsun. Hani şey böyle bir anda ameliyattan vazgeçecek gibiyim. Kanımı aldılar. İşte tahlilleri yaptılar.
Arayın istersen Feriha.
Kardiyoloji baktı. Endokrine girdim. Şeyden şüphelendi. İnsülin direncinden şüphelendi. Yüzümdeki lekeleri gördü. Onu sorguladı. Dedim ki hani göğsümün arasında da var. Sırtımda da var. Çok uzun zamandır var dedim. O bir kafasında takılı kaldı. Ona bakacaklar. Bugün akşam 12'ye kadar yiyip içebilirmişim. 12'den sonra su bile içmeyecekmişim.
Ona göre çişini mişini yap.
Yarın da <clears throat> ameliyat. Hayırlısı olsun inşallah. Hastaneden kaçtık. Değil mi lan? Hastaneden kaçırdılar beni.
Viski almaya gidiyoruz. Viski.
Ben iyi çok şekerli. Ben kurbanlık koyayım ben. Al. Ne kadar versen.
Pizza. Peçete yok mu Rabiş?
Ne bakmak istiyorum? Bir tane koymuşlar niyeyse.
Git al oradan.
Allah.
Rabiş ısmarladı ya. Bir boş boş konuşmayın. Her şeyi burnumdan getiriyorsunuz ya.
Ayşe nereye gitti? Ben bir saniye gideyim.
Hastaneden kaçtım.
Evet, o büyük gün geldi çattı. Yarın Gizem'in ameliyatını yapacağız. Bugünkü 6 ameliyat bitti. Akşam vizitinde Gizem'le karşı karşıyayız. O efsane gömleğiyle karşıladı bizi. Gelecekteki resmini gömleğine kazımış Gizem.
Evet.
8 ay sonra o resimdeki kız gibi olacak. Paylaşımlarda gördüm. Fotoğraf çekinmek için zayıf mı olmak zorundayız diye yorumlar var. Gizem hiç de çekinmiyor videodan da fotoğraftan da. Ama artık daha estetik bir görüntüsü olacak. Daha sağlıklı olacak. Sizinle paylaşacağız. Bundan eminiz. Tek pişmanlığı neden daha önce olmadım olacak. Bunu paylaştıkça göreceksiniz. Gizem ne düşünüyorsun? Az kaldı. Bir gecen kaldı.
Emin ellerdeyim, ondan eminim ama biraz <laughs> hocam isminiz yeter gerçekten.
Nereden eminsin Gizem? Ha, eyvallah.
Sosyal medyadan hani etrafımdaki insanlardan duyduğum kadarıyla emin ellerdeyim.
Eyvallah.
Sadece biraz korkuyorum. O da inşallah yarın geçti.
Evet. Korkularının yersiz olduğunu göstereceğiz yarın. Çok iddialıyız. Yarın 6 ameliyatımız var. İlkini Gizem'le, startı Gizem'le vereceğiz. Diğer hastalar ameliyata inerken Gizem koridorda ameliyat sonrası yürüyor olacak. Bunu da söyledik kendisine. Yarın yürürken de videolar gelecek değil mi? Çekecek misiniz vlog?
Evet.
Evet.
Yürürken ameliyat sonrası.
Evet.
Pişmanlık vlogları. He? Pişman olacak. <laughs> Sadece ve sadece 3 saat ağrılı bir dönem olacak. Ondan sonra her şey yolunda gidecek. Buradan Gizem'in takipçilerine ne diyoruz? Bomba gibi bir Gizem geliyor.
Geliyor.
Bekleyin.
Bekleyin.
Bizi beklesinler değil mi Gizem?
Evet, hepimizi bekleyin.
Evet.
Geliyor.
Sloganımız var. Sağlık için değişim elinizde diyoruz. Bu Gizem'in elinde. Sağlık için değişim elinizde.
Sağlık için değişim elimizde.
Size söyleyeyim. Bir şeyler sipariş edeceklermiş sürpriz.
Yedileri.
Geldik.
Ben yerim. 12'ye kadar gelsin ama.
Susar mısın? Video çekiyorum. Geldik yıllardır beklenilen an. Herkesin sokakta görüp niye ameliyat olmuyorsun Gizem deyip deyip. Aha geldik işte. Yarın sabah ilk beni alıyorlar.
Gelebilirsiniz. Ben
Ben biraz duygusallandım. Sürekli bir ağlayasım geliyor. Hiç normal değilim. Ama geçecek inşallah.
Buraya mı iniyorlar? Ben kapıya bakıp kaçıyorlar. Niye bu anahtar yok bu kapıda?
Herkes işte çok abartıyorsun falan diyor ama şey böyle içimdeki korkuyla alakalı bir şey. Ben ameliyattan korkmuyorum zaten.
B blok.
Bayılacağım. Bunu hissetmeyeceğim.
Teşekkür ederim. Evet, anahtar.
Yanımda bir de Rabiş olduğu için daha çok korkum artıyor.
Allah param kaldı.
Şaka bir yana. Bilmiyorum, her şey güzel. Ben bugün çok korkacağımı düşünüyordum.
Büyük Bey gelirse
Bugün sabah çok ağladım. Onun haricinde bir problem yoktu. Arkadaşlarımla ilgili duygusallığım arttı. Çünkü gelemiyordukları için. Öyle yarın annem, teyzem, herkes burada olacak. Beni seven herkes burada olacak inşallah. Arkadaşlarım. Çok yazan oldu. Biraz önce de Hayri ablagilden geldik. Bize içli köfte yapmış, köfte yapmış, tavuk yapmış, bir sürü şey yapmış, dondurma almış, tatlı almış. Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel insanlar tanıdım. İyi ki varsınız. Şu an şu kameranın karşısına geçip böyle bunları anlatmak tüm dertlerimi götürüyor. Öyle şöyle bir manzarada oturuyorum.
10.
Manzarayı göremiyorsunuz.
26.04.
Kim göndermiş?
Senin de benim istediğimi göndermiş.
Kim göndermiş?
Ne bileyim ben.
Sen mi söyledin?
Vallahi ben söylemedim. Ver ben açayım.
Arkadaşlar biri bir şey göndermiş.
Dalga geçiyorlar sanmıştım.
Kim? Ay siz şaka mısınız? Ben almayacağım. Bakayım.
Vallahi sen istediğinden. Şu benim istediğim, diğeri de senin istediğin.
Allah canınızı almasın.
Sümeyye yazıyor.
Hangi Sümeyye? Bizim Sümeyye mi?
Y. Bazen
Yürüyeceğim bak. Akşam sizi uyutup kaçmazsam.
Ben nereye kaçıyorum ya? Sor uyuyacağım mı diye.
Tamam yaptım.
Ay sigara içiyormuş gibi.
İçenlere bir turda döndü.
Çalışıyorum diye baktım. Şimdilik yeter.
Başka tatlılar söyleyelim.
Ay ben bunu yiyeceğim.
Hadi 1, 2, 3.
Yiyeceğim.
Dışarı çıkalım mı?
Yok ya.
Niye? Buradan parka gidip gelelim. Yakın zaten buraya. Gidelim, arabada biraz gezersin.
Ayşegül burada ya.
Ayşegül aşağıda. Arabaları yok mu? Onlar da gelsin. Hı.
Sen neyle geldin?
Yürüyüş yapacağız.
Arabayla mı geldin?
Arabayla geldim. Hadi gezelim, değişiklik olur senin için, odada mı duracaksın? Zaten 12'ye kadar yersin. Şu an erken, hemen karar ver. Ben de eve gideceğim zaten. 12'de geri geliriz.
Bu kadar şey son anda yiyesim geldi. İştahım kapalı yok. Sabahtan beri çekiyorum ama inşallah birleştirebilirim. Evet, hastaneden kaçtık arkadaşlar. Kaçarken yanımda birini daha kaçırdım.
Merhaba.
Aleyna da ameliyat olacak yarın beraber. Önce beni ameliyat edecekler. Sonra da onu aldım, kaçırdım. Burası Lara'da yürüyüş yolu burada. Şelale bu tarafta değil mi?
Şuradan.
Aynen, burada şelale de var. Zaten ameliyattan bir gün sonra mı iki gün sonra mı burada yürütecekler bizi. Biz de bir ön atıştırma yapalım dedik. İlaç falan verdiler. Kan sulandırıcıyı yaptılar. Damar yolunu açtırmadım. Elime taktıkları şey de alerji yaptı. Hemen çıkarttırdım. Attırdım onu, kestirdim. Öyle biraz burada gezeceğiz. Hadi görüşürüz. Bakın burası denize dökülen kısım. Ben buraya bir kere daha gelmiştim. İnsan kafasını dinliyor işte biraz. İçimizdekiler dağılsın. Öyle arkadaşlar. Görüşürüz. Saat kaç?
2.
Rabiş.
Banyoya falan gidelim daha ya.
Saat 2. Ve ben çüf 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 korkuyorum.
Gizem sen burada yatsana şurada.
Niye?
Buradan hava geliyor. Ben sıcak yatamam. Ha?
Şimdi duş falan alacağım. Gideceğim.
Neyse ben
Arkadaşlar ameliyat gününü ayrı atmak istedim. Çünkü 3 günlük bir süreçti galiba, tam olarak hatırlayabilirsem. Bu video bu şekilde burada son buluyor. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.